Genel Sağlık Sigortası bilindiği gibi hiçbir sosyal güvencesi olmayan kişilerin sağlık hizmetlerinden faydalanabilmesi için ödemesi gereken prim tutarı. Bugün itibariyle bu tutar aylık 194 lira sevgili seyirciler. Geçen yıl bu borçlar için bir yapılandırma imkanı getirilmişti ve bu yılda Genel Sağlık Sigortası prim borcu olanlar için yeni bir af hazırlığı var. Torba kanuna eklenen maddeyle 31 Aralık 2012 öncesindeki genel sağlık sigortası primleriyle gecikme cezası ve zammından vazgeçilecek.
AK Parti 31 Aralık 2012 öncesine ait gss borçları için harekete geçti. Torba kanuna eklenen geçici maddeyle 31 Aralık 2012 öncesi gss primleriyle gecikme cezası ve gecikme zammı alacaklarından vazgeçilecek. Hiçbir sosyal güvencesi olmayan kişilerin sağlık hizmetlerinden faydalanabilmesi için hayata geçirildi Genel Sağlık Sigortası. Primi aylık 194 lira. Ağustos itibariyle prim ödemesi gereken kişi sayısı 2 milyon 100 bin, gss prim borcu olan kişi sayısı ise 4 milyon. Geçen yıl yapılandırma imkanı gelmiş, 2021 Nisan ve öncesindeki borçların ana parasını 31 Aralık 2021'e kadar ödeyenlerin ceza ve faizleri silinmişti. Şimdi de prim borcu olanlar için bir af hazırlığı var.
Kabul edenler.
AK Parti milletvekillerinin imzasıyla torba kanun teklifine geçici madde eklendi. 31 Aralık 2012 öncesi gss borçlarına af düzenlemesi öngörüldü. Torba kanun bu şekilde yasalaşırsa 31 Aralık 2012 öncesine ait gss primleriyle gecikme cezası ve gecikme zammı gibi alacakların tahsilinden vazgeçilecek.